Lipödem mi, selülit mi? 4 soruda cevaplayalım. Birinci soru, simetrik mi, bölgesel mi? Lipödemde bacaklarda simetrik tutulum olur, kollarda da görülebilir. Selülit genelde bölgesel, çukurlu bir görünüme sahiptir ve düzensiz dağılır. İkinci soru, ağrı var mı? Lipödem dokunmaya duyarlıdır, ağrı ve hassasiyet olabilir. Selülit ağrısızdır, sadece cilt yüzeyinde portakal kabuğu görünümü vardır. Üçüncü soru, ödem ve morarma görülüyor mu? Lipödemde kolay morarma, şişlik ve basınca bağlı olmayan ödem sık görülür. Selülitte ise ödem ve morarma yapmaz. Sadece cilt altı yağ dokusunda düzensizlik vardır. Ve dördüncü en önemli soru. Diyet ve egzersize geçer mi? Lipödem diyet ve egzersize geçmez. Selülit diyet ve egzersizle azalır, hatta kaybolur. Bu dört soruyla lipödem mi, selülit mi ayırt edemiyorsanız bir kalp damar cerrahına muayene olabilirsiniz.